Hatay'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Başka bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videoda sizlere Hatay'a özgü kahvaltılık tuzlu yoğurdun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu genelde Hatay'da veya Adana, yani civar illerde bilinen bir kahvaltılıktır. Taze yoğurdun, normal bildiğimiz taze yoğurdun birkaç gün bekletildikten sonra tuzla beraber pişirilmesiyle meydana gelen bir kahvaltılık çeşidi. Bizim burada çok yapılır. Kavanozlara konulduktan sonra uzun sürede bekleyebilir. Yani 2 yıldan fazla, belki 3 yıl bilemiyorum, bekleyebilir. Şimdi tuzlu yoğurt yapımının aşamalarını sizlerle sırasıyla paylaşacağım. Gene bakır leğenimizi kullanıyoruz. Evet. Evet, taze yoğurdumuz, inek yoğurdu bu. Leğene döktük. Şu an karıştırıyoruz. Az sonra da altını yakacağız. Meşe odunlarıyla yoğurdumuzu pişiriyoruz gördüğünüz gibi. Ve kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Bu püf noktası önemli. Kaynayıncaya kadar karıştırmanın devam etmesi gerekiyor. Yoğurdumuz kaynama aşamasına geldi ve bayağı bir sıvılaştı. Yapısını kaybetti diyebiliriz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, yoğurdumuz kaynamaya başladı. İyice de akışkan oldu gördüğünüz gibi. Artık küreyi kaldırıyoruz ve bu şekilde devam edecek. Evet, bu gördüğünüzde evimizin 6 yıllık kedisi. Bir de yavrusu var.
Tuzlu yoğurdumuz kıvamını aldı. Az sonra da tuzunu ekleyip biraz daha karıştırmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, iyotsuz tuzumuzu da ekledik. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, pişmeye az kala böyle birazcık alıp defne yaprağıyla tadına bakabiliriz. Yani bu da burada geleneksel bir şey. İnsanlar böyle defne yaprağıyla tuzu ve tadı çok güzel. Evet, yoğurdumuz pişti ama hala karıştırmaya devam ediyoruz yanmasın diye. Şimdi biraz soğuttuktan sonra kavanozlara boşaltacağız. Ortalama 11 kilo yoğurttan 5 kilo bu şekilde tuzlu yoğurt elde ediliyor.
Evet, şimdi kavanozlara dolduracağız. Ama burada gene önemli olan noktalardan biri kavanozların iyice kurutulmuş olması lazım. Uzun süre beklemesi için. Kıvamı çok güzel tuzlu yoğurdun. Gördüğünüz gibi kahvaltıda, yemeklerde kullanılabilir. Az sonra tadına bakacağız. Ekmekle. Hatay'a özgü tuzlu yoğurdun nasıl yapıldığını hep beraber izledik. Biz bunu inek yoğurdundan yaptık. Tabi Hatay'da keçi yoğurdundan da yapılıyor ve çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi böyle zeytinyağıyla da yenilebilir. Ayrıca gene kış aylarında Hatay'da yemeklerin yapımında da kullanılıyor bu tuzlu yoğurt. Tuzlu yoğurt videomuz bu şekildeydi. Kavanozlarda uzun yıllarca saklayabilirsiniz. Güzel pişirmişseniz ve güzel tuzlamışsanız. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hatay'a özgü yeni yemek videolarında sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.